Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bugünkü güzel ve şık modelimle karşınızdayım tekrar. Şöyle düz yazmanın üzerine çeyizlik bir yazma, çeyizlik bir modelle karşınızda olacağım. Şöyle bu güzel renkleri kullanacağım. Siz dilediğiniz yazmanın üzerine dilediğiniz renkle yapabilirsiniz sevgili dostlar, değerli hanımlar. Bugünkü modelim gerçekten çok şık ve her yazmaya yakışacak güzel, şöyle e, şahane bir model olacak. Siz dilediğiniz yazmanın üzerine yapabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi videoma geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonu var, onu da aktif hale getirirseniz ben video model yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden sevgili hanımlar. Şöyle hemen iplerimi de kenara alıp ve modellemeye geçiyorum. Evet hanımlar, şöyle yazmamın etrafını zürafalarla tamam edeceğim. Hemen şöyle düğüm atıyorum. Şöyle bir iki tane kenar zürafası yapacağım. Şimdi üçüncü zürafama geriye dönüyorum. Hemen şöyle zürafaya tepesine düğümümü attım ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Ve bir zürafa yapıyorum. İkinci zürafayı yapıyorum. Ve tekrar zürafanın tepesine düğümümü attım. Ve ipimi aşağı atıyorum. Hemen tekrar bir zürafa yapıyorum. Ve bir zürafa daha yaptım. Hemen zürafanın tepesine düğümümü attım. Ve ipimi aşağı atıyorum. Tekrar bir kirpik yaptım.
Şöyle bir zürafa. Hemen geri dönüyorum. Ve bu arada ara modelim bu şekilde hanımlar. Evet. Ara modelim bu şekilde olacak. Şimdi ara modelimle asıl modelimin arasındaki zürafaları yapacağım. dört ve beş, altı tane zürafa yapıyorum. Hemen bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört. Hemen şöyle tekrar geri döndüm ve şöyle zürafa yaptım. Hemen tekrar geri dönüyorum. Şimdi ipimi tekrar geri attım ve şöyle geniş bir zürafa yapıyorum. Hemen şöyle tekrar ipimi ikiye katladım. Bu şekilde böyle bir yuva yaptım. Hemen bir düğüm atıyorum ve bir kirpik. Hemen kirpiğin tepesine düğümümü attım ve tepeye şöyle bir kirpik yaptım ve ipimi aşağı atıyorum. Hemen ikinci kirpiği yapıyorum. İkinci kirpiğin tepesine tekrar bu şekilde bir kirpik yaptım tepeye ve ipimi aşağı atıyorum. Şimdi bu şekilde bakın, şöyle ipimi kopartmadan kontür geçiyorum. Tek tek zürafalarımı bu şekilde yaptım. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen yedinci zürafaya tekrar düğümümü atıyorum ve ipimi aşağı attım. Bu şekilde bu taraftaki ara modelimi de tamamlayıp geliyorum hanımlar. Bu taraftaki ara modelimi de tamamladım. Şimdi hemen şöyle tepeye kirpik yapmıştım. Hemen şöyle düğümümü atıyorum. Hemen buraya bir kirpik yaptım. Ve ikinci kirpik yapıyorum. Şöyle ikinci kirpiğin tepesine düğümümü attım. Hemen tepeye şöyle bir, iki, tepeye üç tane kirpik yaptım. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Hemen buraya bir kirpik yapıyorum. Tekrar bir kirpik yaptım. Hemen ikinci kirpiği yapıyorum. İkinci kirpiğin tepesine düğümümü attım. Hemen tepeye bir, iki, şöyle üç tane kirpik yapıp ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Şimdi buraya tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve ilk şöyle modelimi tamamlamış oldum. Şimdi buraya isterseniz aynı renk yapabilirsiniz veya ikinci renkte buraya aynı modelden yapıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar. Şöyle bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Umarım bu şekilde.
Şöyle isterseniz tek renkli yapabilirsiniz veya bu şekilde rengarenk de yapabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Evet, bir dahaki videomuzda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepinize Allah'a emanet olun.